Selamünaleyküm herkese. Şimdi işten çıktım. Pazara gideceğiz. Alacak birkaç şey var. Bakalım. Gazi Mahallesi'nde klasik bir perşembe pazarı olacak.
Al iki tane maydanoz 10 lira, iki tane maydanoz 10 lira ya.
Limonlar ama çok ezik büzüktür. Ben sana söyleyeyim, paramparça olur
İki tane falan alacağım. Bakacağım da alacağım yani.
Al. Al, almaz senden, parası benden.
Al iki tane maydanoz 10 lira, al iki tane maydanoz 10 lira.
Ben ustayım bu işte, biliyorsun. Gülüm çekemem ben bu arabayı, sen çek. Eyvallah abim benim.
Ne o? Nerede paylaşıyorsun?
YouTube'da abi.
Çek kameraman çek, beni de çek,
Seni de çekeyim abim benim. Eyvallah.
Çek, bunu da çek, çek. Çek. Çayını da çek, çayını, çayını. Toprağım.
Sayın abi nerede?
Meyveyi buradan alacağız gülüm. Allah razı olsun abim benim. Ne kadar istiyorsun? 1 kilo mu? 1 kilo az değil mi? 2 kilo alalım lan portakal. Abi 2 kilo versene portakal.
Nerede alalım? Ayva alabiliriz ama.
Tamam.
Şey tatlısını yapacağım ama.
Tamam al.
Tamam.
Kaç tane alacaksın?
Abi sen bana 4-5 tane daha ayva ver.
Abla iri mi olsun?
Ya bu tatlısını yapacağım şey olsun. İri. İri olsun.
Ne kadar? 5 tane yerim.
Tamam 5 tane yeter abi.
Elma almadık.
Elma çok almayalım.
Alacak mı?
3-4 tane al yeter.
Kırmızı mı?
Kırmızı yeter.
Kral 4 tane elma vereceğim bize ya. 1 kilo mu yaptın abi onu da? Ne kadar geldi? Fazla değil mi?
5 tane.
Tamam, tamam abi tamam. Koy.
Ben de alayım mı?
Aynen. 4 tane kırmızı. Tatlı.
Abla balık taze, balık taze, balık taze abla balık.
Ha. Elma tatlı. 4 tane yeter mi?
Burası elma. Burası 195.
195. Ne yaptı orası kral?
20 abi.
Tamam. Şöyle buyur. Kral şöyle buyur.
Abi şöyle vereyim.
Allah'a emanetsin, kolay gelsin. Eyvallah. Bereketini gör. Tamam günler şey aldın mı? Ne almadık?
Abi şuradan birkaç tane
Vallahi iyi dersen al. Bana pek iç açıcı gelmedi. Şöyle karıştırsın. Kültür mantarı.
Mantarlar 100 lira oldu. 1 kilo 100 liraya.
Hangisini alayım? Et soterik mi? Kültür mü?
Al 100 liraya.
Abi yarım kilo bundan verir misin?
Al 100 liraya mantar diyor.
Hatta 60 liralık olsun.
Neyse konum atarlar.
50 verdim abi burada. Al mantar 100 liraya buyurun. 100 liraya mantar diyor.
Öyle bir abi. Bereketini gör güzel abi.
Al mantar 100 liraya. Al 100 liraya mantar buyurun.
Gülüm aç. Alıyor musun yufka?
Aha, anneme alacağım.
Tamam.
Bize de aldı aslında 4-5 tane istemez misin?
Ben bilmem.
Sevmez misin?
Karışmam.
Ne kadar şey? Tanesi 15 lira. Tane 15. Tanesi 15 lira. 5 tane 75 lira 1 kilo.
Zeytinyağı ne kadar abi?
250 lira.
250 değil mi?
Evet, 250 lira.
Kaç tane aldın ki sen?
8 tane yaptı abi. 100 ne kadar değil? 120 mi abi?
Kullanıyorsunuz zeytinyağı güzel.
Var abi. Var.
Pazar alışverişimizi yaptık. Şimdi eve dönüş yolundayız. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.